Dün sen ve Özde finalde tam puan aldınız. Sen Özde'yi kendine rakip olarak görüyor musun?
Evet, tam puan aldın ama onun tarzın var. Benim rakip olamaz. O zaman gidiyorum ben şimdi. Başka bir kıyafet giyeyim, bekle.
Sündüz senin için ne dedi, duymak ister misin?
Tam puan aldın ama onun tarzın var. Benim rakip olamaz.
Onu zamanla göstereceğiz Sündüz'e. Ben söylüyorum mesela bunu açık yüreklilikle. Şu anda Sündüz tek rakibim diye. Yani jüriden kim yüksek puan alırsa benim tek rakibim o hafta o olur. Onun için bu hafta Sündüz. Cuma'ya kadar elimden geldiğince Sündüz'den iyi puan almaya çalışacağım.
Bak arkanda kim var Su?
Bakın burada kim varmış? 6 dörtlük Su.
Ay iyi ki bir gün 6 puan aldım gerçekten. Yani benim hakkım yok mu? Benim de bir gün kötü gelmeye hakkım yok mu?
Tatlım, bence hiç yok ama şöyle, bugünden sonra galiba sana hak vereceğim. Çünkü hiçbir şey bulamıyoruz. Ama sen kaç haftadır buradasın? Senin onun için böyle bir hakkın yok.
Yani ben tamam, ben de kabul ediyorum çok muhteşem olmadığımı ama ben genel olarak yüksek puanlar alıyorum. Ve dün tarzı olan Sündüz'den bile daha çok kolyem var.
Tamam, haklısın, olabilir.
Yani bir günle bence değerlendirilmemeli. Safari'den kimi buldun?
Hiçbirini bulamadım.
Tanıdıklardan. Ben bir tane buldum karışık. Hem yılan var hem leopar.
Evet, hatta aynen yakışmadı.
Ama yakışmadı.
Sen bunu çıkar, ben giyineyim. Çünkü ben boyluyum, bana yakışır.
Bu elbisenin fiyatı nedir?
400 lira. Şimdi ben bu elbiseyi çıkarıyorum. Özde'yi veriyorum. Bakalım o giysin. Madem boyu uzun bakalım ona mı yakışıyor? Kime yakışıyor? Hadi görüşürüz, bye. Burada da bekleyeceğim Özde. Özde'yi bekleyene kadar dedim bir tane gömlek giyeyim. Nasılım?
Ne kadarmış bunun fiyatı?
169 lira. Acaba Özde'de nasıl oldu elbise?
Hadi çağır bakalım Özde'yi.
Özde, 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 Özde.
Geliyorum. Su, gerçekten çok haklısın. Elbise gördüğünüz gibi çok yakıştı.
Aklın yolu bir. Söyledim ben. Bence yakıştı tabii. Neden? Boy var.
Ben de elbiseyi beğendim. Yani suyun üstünde görünce elbiseyi beğenmemiştim. Ama kendi üstünde görünce gerçekten beğendim. Teşekkür ederim Su, bu elbiseyi bana gösterdiğin için.
Su bu elbiseyi taşıyamadı mı yani?
Kesinlikle taşıyamadı. Ama kendisi de söyledi zaten. Giyinirken bu elbise Özde'ye yakışır demişti. Suyun aklından çıkmıyorum. 2 gündür kabusu oldum adeta.
Kabus değil hayatım. Ben zaten bir dişli rakip bekliyordum. O da şu anki puanlara bakılırsa sen olabilirsin.
O da benim değil mi?
Evet.
Kalp.
Ama kalp yaptı bana.
Derya ile kanka oldunuz sanırım.
Yeni gelen kızlar oldukça nezaketli. O yüzden sohbet ediyoruz. Hatta fikir alışveriş yapıyoruz. O yüzden şu an iyi gidiyoruz.
Derya ile özel yakınlığınızdan bahsediyorum.
Hayır, özel olarak kimseyle şu an bir yakınlığım yok. Yani işte bir Beyza gibi ya da bir Yakut gibi değiller.
Peki burada bir kankan var mı?
Özde daha yakın geliyor bana.
Emel'den sana haberlerim var. Emel bugün de Özde ve Derya ile kahvaltı etti.
Dikkat ettin mi?
Derya ile değil, Özde'ye yürüyor. Bugün Özde'nin hayatıyla ilgili sorular sordu Özde'ye.
Ne gibi mesela?
İşte Özde geldiğinden beri Özde'ye durmadan seni ben bir yerden tanıyorum. Yani bir yerden tanıyormuş gibi yapmaya çalışıyor Özde geldiğinden beri. Emel çok zeki bir kadın. Emel nereden iş geleceğini iyi biliyor. Çünkü Özde 2 gündür iyi puanlar alıyor ve biraz da tarzı güzel bir kız. Emel güçlü olduğunu gördüğü insanın yanına çekip güç birleştirmesi yapmaya çalışıyor. Ama kimse onun oyunlarına gelmiyor. Özde de gelmeyecektir.
Betül ne dedi, duymaya hazır mısın?
İşte Özde geldiğinden beri Özde'ye durmadan seni ben bir yerden tanıyorum. Yani bir yerden tanıyormuş gibi yapmaya çalışıyor Özde geldiğinden beri. Emel çok zeki bir kadın. Emel nereden iş geleceğini iyi biliyor.
Ben Özde ile ilk gün konuştuğumda bir sanki onu bir yerden tanıyormuş gibi hissettim ve bunu da kız kendisine söyledi yani Betül'e. Hemen ilk gördüğü dakika seni bir yerden tanıyor muyum diye sordu dedi. Yani güçse tatlım buradaki en güçlü isim Emel Başkan. Hangi güçten bahsediyorsun bana? O yüzden boş yapma Betül, boş yapma. Zaten Cuma'da ne olacağım belli değil. O yüzden hiç kendimi yoramayacağım seninle. Ben elbiseye çok bayıldım. Başka bir kombin daha denemek istiyorum.
Emel'le sabah kahvaltıda ne konuşuyordunuz öyle fısır fısır?
Emel bana dedi ki burada dedi şu zamana kadar iki kişiyle elektriğim tuttu. Üçüncü kişi de sensin dedi. Ben kolay kolay hayatıma kimseyi almam dedi. Emel beni galiba dişli gördüğü için bana yakın durmaya çalışıyor diye düşünüyorum.
Emel taktik gereği seninle yakınlaşmaya çalışıyor olabilir mi sence?
Olabilir. Bu bir taktik çünkü. Emel'in de böyle en başında da söylemiştim. Emel'in birazcık sinsi durduğunu düşünüyorum diye. Kendince sinsiliğince bir planı olabilir bu da.
Emel'den sana cevap geldi.
Tatlım buradaki en güçlü isim Emel Başkan. Hangi güçten bahsediyorsun bana? O yüzden boş yapma Betül, boş yapma. Zaten Cuma'da ne olacağım belli değil.
Cuma günü ne olacağım belli değil. Doğru, eğlenebilirim. Tabii ki burada bir emek var, üzülürüm. Hayat o kadar önemsenecek kadar benim için değerli değil. Bunu dün de kendisine söyledim. Dikkat etsinler de kendileri eğlenmesinler. Bugün herkes bana bir sallama modunda.